Yani tamam, yemenin de bir usulü var, içmenin de bir usulü var. Bir besmelesi var, bir hamdi var, bir şükrü var. Ondan sonra bunun eritmesi var. Eritmek için bir saat yürüyor. Öyle erimez ki. Edîbû ta'âmekum bizikrillah. Yemeklerinizi neyle eritin? Zikirle eritin. 10 dakika yemek yedin, hadi bakalım. 10 dakikada zikir. O hoca efendi öyle olacaksa az yiyeyim daha iyi. O zaman az ye. Yemeğinizi zikirle eritin. Zikir yakar. Zikirde hararet var, şiddet var, sıcaklık var. Biraz Sübhanallah ve hamdihi çek, biraz estağfurullah oku, biraz la havle ve la kuvvete illa billah, Kur'an oku, cüz oku, bir şeyler yap. Yediğini erit. Yok, onun derdi işte eriteceksen ya yürüme bantında ya yüzerek, öyle zannediyor. Öyle de erir ama o sadece zahirini eritir. Bir de bunun manevi sorumluluğu var. Allah Teala bu kadar nimet verdi. ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. Ahiret gününde bütün nimetlerden mutlaka ve mutlaka andolsun, kasem ederim, Allah'ım yemin ediyor, sorulacaksınız. Sorulacaksınız. Şimdi hesabı vereceğini düşünen adam ona göre yer, ona göre içer. Bari 5 vakit namazı kılsa, güzel abdestine riayet ederek, tadil erkan üzere, huzur üzere o hesap verebilir. Felaha erebilir. Ama patküt kılarsa olmaz. Kad eflehel müminun ellezîne hum fî salâtihim khâşi'ûn. İnananlar mutlaka felaha erdi. Umduklarını buldu, korktuklarından kurtuldu. Ama hangi inananlar? Herkes Müslüman diyor. Yoğurdum ekşi diyen yok, yavrum diyen yok. Hangi inananlar? İnananlar kurtuldu. Burada kalsaydı biz de kurtulmuştuk. Kalmadı. اَلَّذ۪ينَ هُمْ ف۪ي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ. Namaz kılanlar da buyurmuyor. Namaz kılanlar buyursaydı yine bizim gibi işte 5 vakit kılıyoruz ya, çoğunuz kılıyorsunuz. Yine biz kurtulduk diye bakardık. Öyle buyurmuyor. Namazlarında huşu içinde olanlar. Namazlarında huşu içinde olanlar. Ne demek bu? İmam Gazali Hazretleri İhya Ulumiddin'de Salatül Haşi'in, huşu sahiplerinin namazı diye bir bölüm açmış. Bir sohbet, bir ders oradan yaparım inşallah ileride. Yapılan sohbetler radyodan, internetlerden buluyorsunuz.
Yapmak lazım o dersi. Yani huşu, saygı, derin saygı. Zaten kalbinde Allah'a karşı derin saygı ve onun huzurunda namaza durduğunda Rabbimin huzurundayım. 70 bin hicap, kul ile Rabbi arasından perdeler kalkıyor. Namaza başladığı anda yedi kat semanın fevkinden, arşın nurundan adamın tam saçının ayrım yerine, kafasının tepesine nur ekleniyor. Fark ediyor musunuz öyle bir şey? Yok. Hatta yine hadis-i şerifte ne buyuruyor? Namaz kılarken sağa sola bakmayın. Öne bak, önünüze falan bak, önüne bak secde yerine, yoksa önüne böyle bakmıyorsun. Sağa sola bakmıyorsun. Ama özellikle yukarı bakmayın. Hadis-i şerifte yasaklanıyor. Niye yukarı bakmayın? Çünkü arştan gelen nur başına ekleniyor. Eğer ki diyor yukarı doğru namazda bakarsa gözü aniden kör olabilir. Hocam ben namaz kılmıyorum zaten, her dakikada bakıyorum, bana bir şey olmuyor. Sana ne olacak? Namaz kılmayana nur gelmiyor ki. Sen istediğin kadar bak. Ama namaz içinde nur geliyor, onun için yukarı bakmak gözünün ışığını alır diyor. Hadis-i şerifte var. Bunlar ince meseleler. Aynı adam yanından baksa ona olmaz. Çünkü o iftitah tekbiri almamış. Mevla ile irtibata geçmemiş. Huşu nedir? Ayaktayken secde yerine bakarsın, rükûdayken ayaklarının üstüne bakarsın, secdedeyken burnunun ucuna bakarsın. Secdede bile gözlerini yummak yok. Secdede ne yapıyorsun? Burnunun ucuna doğru. Ha göremeyebilirsin, karanlık olur falan ama oraya doğru bakacak. Tehiyyatta otururken kucağına, yani ellerinin üstüne bakarsın. Sağ selam verirken sağ omzunun başına, sola selam verirken sol omzunun başına. Nerede? Adam sağ selam verirken arka safı da kolaçan ediyor.